Urla'da, İskele'de Ünal Katmer'deyiz. Evet, katmeri ben tatlısını yemiştim.
Şöyle beze de yapın.
Böyle bezeler yapılıyor efendim.
Evet.
Ben bunun Antep'te tatlısını yemiştim ama ilk defa burada peynirlisini ve kıymalısını yiyeceğiz. İnanılmaz. Sadullah Usta ile Fatih Usta yapıyorlar. Nefis görünüyor. Şöyle bezeleri açıyorlar. Bir de bunun özelliği mayasızmış bu. Mesela benim mayaya alerjim var. Mayasız hamur. Daha da sevindim.
Ve 3-4 gün dayanır yani dolapta hamurlarımız.
Peki ustam buzluğa koyabilir miyiz? Sonra ısıtabilir miyiz?
Yapılmış olarak mı hamurlu mu?
Evet, yapılmış olarak.
Şimdi olur.
Olur ama
Olur ama yani buradan çıkan gibi olmaz tabii.
yağsız.
Olmaz, tabii.
Tabii sıcak sıcak buradaki gibi olmaz.
Şimdi özelliği bunun burada. Bir de pakete girdiği zaman yine olmaz. Yani
Fatih Usta bunu kaç kişi yiyecek şimdi?
Bunu 4 kişi yiyecek şu an.
4 kişi yiyecek.
4 kişilik bu.
Evet, şu anda katmerler pişti. Bunu 4 kişi yiyecekmiş. Kıymalı ve peynirli ve yumurtalı oldu. Of of of.